Bugün yeni bir oyunu daha karşınızdayım. Bu son yeni oyunumuz ve bu oyun iki bölüm olacak. Oyunumuzun ismi Blob Merge 3D. Yani arkadaşlar, bu oyunu herkes çok kolay demiş ama benim için zor olabilir bu oyun. Topla topu vuruyoruz galiba. Anlamadım ben de oyunun amacını. Allah dur. Şimdi bir collect diyelim. Bir dakika. Arkadaşlar yanlışlıkla halam aradı ve açtım. Hala açmayacağım, açmayacağım. Annemin telefonu diyor, Allah Allah. Ne oluyor be?
Türkiye pizza günleri geldi.
Durduk yere reklam verdi. Nereden vuracağım ki ya ben ha? Bir tane attık şimdi arkadaşlar. Şimdi bir tane de ikilik atıyoruz şuraya. Şimdi şuraya da bir tane dörtlük atıyoruz. Allah, nerede kaldı o ya? Aha. Aha. Şuna da şunu vuralım. Hoppa. Arkadaşlar, bu oyun ne kadar güzel ya. Çok da güzel bu oyun ha. Ama kontrolleri biraz cacık. Cacık kontrol. 4 attı. Allah lan, 4'ü yanlış yere attık ama. Neyse, şunu da şuraya yolla. Oradan ona gelir mi? Gelmedi. Bu ne oğlum ya? Ne oldu buna? Ne oldu abi? Anlamadım ki neden onu bize hep gösterip gösterip duruyor.
İki orta boy pizza.
Ama oyun içi reklam. Ve ama yalnız şu iki orada çok kötü kaldı ya. Lan geç lan, geç lan sola. Hoppa. Ama bu buraya yolla. Dursun orada o. Şu aşağıdaki iki çok saçma kaldı yalnız. Aha. Oh, birleşin. Yolla bunu da reklam. Tamam be. Arkadaşlar, biz bir geçemiyoruz şunları ya. Top, bu oyunun ismi topla topu vurmaca koyacağım. <laughs> Lan! Abi kaldığı yere bakar mısın ya?
Hadi ya. Gel kalbime yat ya. Oğlum ya. Geçemedik. Ya ne oluyor? Yine o iki saçma yerde kaldı yine. Arkadaşlar biz bunu böyle, Allah. Biz bunu böyle kaç bölüm yapalım? Bence biz bunu böyle 5 bölüm yapalım arkadaşlar. Çünkü oyun uzun bir sürüyor yani. Bunu böyle 5 bölüm yapalım. Yani 5 level olsun. Bir bölüm çıksın işte 5 levelden. Geliyorum babacığım Merve'lerden. Sonunda şu ikiyi kurtardım. Sen çok sıkıştın orada. Allah kaldı orada. Allah. Şimdi de 8 orada kaldı. Sen de şuraya geç. Fazlalıkları oraya atacağım. Sen de şu an bir fazlalıksın. Aha. Ne oluyor lan? Oğlum ne oldu? Bence şu fazlalıkları şimdilik şöyle atalım. Bak şimdi. Bu o iyiydi. Fazlalık. Allah. Allah mı? Allah diyeceğim mi? Allah dedim. Aha. Aha aha. Ne oldu lan orada? Tamam kardeşim break ya, reklam diyor. Aslında dur, ben interneti kapayacağım şimdi. Belki ondan dolayıdır. Hadi. Abi baksana. Ne oluyor be? Arkadaşlar şimdi bak bu da fazlalık. Ya bir fazlalık diyorum, tutturamıyorum bir de. Aha! Aha aha! Açtık, tamam. İlk leveli bitirdik arkadaşlar. Birinci level bitti. Allah! Allah, bu ne lan? Şu baya baya zor. Allah ne? Lan niye yapışıyorsun oraya? Şöyle yolla. Şöyle yolla. Aha aha. Bir şeyler oldu orada.
Beklenen Domino's Türkiye pizza günleri geldi.
Abi interneti kapadım, hala reklam veriyor ya.
İki orta boy pizza şimdi 250 TL.
Bu oyun zormuş ha. Allah be. Tabi fazlalıkları böyle yollayacağız. Hoppa. Aha. Bam. Aha. Bununla bunu vursam. Ananın. Ananı babanı. Aha. Aha. Ne oldu lan?
Vınk. Ah. Lan sen nerede kaldın öyle? Arkadaşlar orada ne kadar saçma bir şey oldu. O 16 aşağı düşseydi var ya. Oyun biterdi lan. Vallahi.
Beklenen Domino's Türkiye pizza günleri geldi.
Ay senin Domino'suna ya.
İki orta boy pizza şimdi 250 TL.
Arkadaşlar acaba biz bunu 5 elde mi fazla oldu? Arkadaşlar tamam, biz bunu bence 3 el yapalım. Yoksa oyun video çok uzun olabilir yani. Duruma göre şu an gidişata bağlı. Hoppa. Abi bu arada 8'e çarptı. Al seni de oraya yollayayım. Al ananı satayım. Al lan. Aha. Oğlum ne oldu ya? Şunu şöyle vuralım. Aha aha. Ne oldu lan? Oğlum kaçlık atıyoruz? 128'lik şey atıyoruz. Ananın nikahı. Öyle bir kaldın ki sen de ya. Öf. Aha. Lan biz bir 128 daha. Seni de oraya yollayalım. Ben nereden geçireceğim abi bunları? Aa! Ne oluyor ananı babanı? Hadi düş aşağı. Düş. Aha düştü. Ben niye nereden geçireceğim? Aha da buradan geçireceğim. Bu oyun zormuş. Aha. Oğlum o ne orada ayı gibi ya. Aha da araya bir 8'lik bam. Düş. Düş. Aa, aa, yaptı. <laughs> O nasıl bir gülme şekli. Arkadaşlar bunu ben 3 bölüm yapacağım. Yani 3 level. Çünkü video çok uzun oluyor. Continue dedik. Zaten video baksanıza daha şimdiden kaç dakika? Kaç olmuş? 8 olmuş yani arkadaşlar daha şimdi. Zaten oyun da küçük bir oyun. Büyük bir oyun değil. O yüzden 2 bölüm yapacağım bunu. Hoppa. Düş lan. Çok iyi. Arkadaşlar burada amacımız kaç yapmak acaba? Hoppa. Bum bum bum. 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 Ben bir 8 atayım şuraya. Hop bom. Şöyle. Oyunun kontrolleri sadece birazcık cacık arkadaşlar.
Oy. Oha lan. Ne oldu lan? Ama zaten 200 yapmaktı ve biz 200'ü yaptık mı? Arkadaşlar ya da bu her 4 levelde bir bölüm bitmiş olsun, olur mu? Ha, 8. levelde oyun bitmiş olacak. Yani bir dahaki bölümde. Bu son bölüm şu an. Bu ne lan? Al. Oğlum ne oldu? Çık oradan iki. İki çık, kafana atarım ha. Lan hadi ya. Oğlum bu ne burada 500'lük ayı gibi. Bu da dayı gibi. Hadi. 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 Tuh senin kafana sıçayım emi. Bu amındı. Tam aradaki dörde. Hadi. Hadi. Aa. Neyse biz de böyle yaparız kardeş. O zaman al. Bu ne ya? Ne oluyor lan? Arkadaşlar şu neyse şundan. Aha. Al oğlum bir tane de bundan. Ne oldu bilmiyorum. Bir tane daha bundan. Bir tane daha. Oğlum ne oluyor lan? Aha. Birbirine çarptı. Şu ne? Lan renkli top. Ama lan biz keşke ona 500'lü vursaydık lan. Oyun biterdi. Renkli top çok iyiymiş. Tamam al. Ananın. Hayır. Abi ne oluyor ya? Şu an ne olduğunu arkadaşlar ben de bir gram bilmiyorum. Keşke biz onları karıştırmayaydık ya. Burada ne oldu ya? Şunu yolla şuraya. Şunu da yolla şuraya. Aha. Aha. Dörtlüyü yolla. Oğlum ne oluyor? Bir şey patlıyor ya. Ne oluyor lan? Ha? Hadi bakalım dur. Kaşındım. Sen de şuraya yollayalım. İki sen çok saçmasın ama sen de git oraya. Oğlum biz bunu bir nasıl yapacağız? Yani ben 1000 puanı neremden çıkarım kardeş? Kardeş. Aha. Oo. Aha. Lan karşılık atıyoruz. Oğlum bu ne ya? Bu ne alaka şimdi ya? Al bunu da böyle yollayayım. Ay ya 4 kapandı şimdi de. Çok saçma. Al sen de orada dur. Al, al bir tane daha. Sen de şuraya gel. Sen de şöyle gel. Ah! Lan çarpsaydın ona keşke. Oy ne oldu?
Sen de orada dur. Fazlalıkların hepsini buraya. Git. Arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu ne? Ha, top. Top. 50 money'e bir tane top. Oho. Bu ne lan? Epic. Bu ne arkadaşlar? Ana! He, hepsi örgülü top oldu. <laughs> Örgülü top ne lan? Ana arkadaşlar, daha güzel görünüyor ha. Ne oluyor lan? Aha aha aha. Dedi. Arkadaşlar, ne oldu lan daha aynı? Continue diyelim. Arkadaşlar, 2048 puan istiyor. O zaman arkadaşlar, yarın bu oyunun ikincisi gelecek ve ikincisi geldiğinde, şu an bu 4 level oynadık. Şimdi yarın aynı oyun gelecek. Yani yine Blob. Onun ikincisi gelecek yarın da işte. Onda da 4 bölüm oynayacağız ve 8 bölüm bitmiş olacak. Ve ondan sonra zaten ilk yeni oyun olmayacak. Aynı oyunlarla devam edeceğiz. O zaman yarın bu oyunun ikinci bölümüyle görüşürüz. Sizi seviyorum. Kalbimdesiniz diyorum. Bay bay da diyorum. İkisini de diyorum. Bay bay.